Batık Hazine.
Vicky, koca bir sandık altını verip bunları almak doğru muydu? Pek emin değilim.
Ama bunlar çok ucuzdu reis. Deriyi kullanarak yeni paltolar yapacağız.
Ve annem de bu kumaşa bayılacak.
Reis, reis.
Hadi Vikinglerim, rota değiştiriyoruz. Deniz kanunlarına göre bu zavallı kazazedelere yardım etmeliyiz. Aa, rota değiştirin, kasabaya geri dönüyoruz.
Onları kurtarmayacak mıyız?
Sonsuza kadar denizde kalamazlar.
Baba!
Bakın.
Bunlar korsanlar. Peki ama ya deniz kanunları baba?
Ee, Sven ve korsanlarına yardım etmemiz söz konusu olamaz Vicky. Bu bir tuzak olmalı.
Ama deniz kanunları...
Ne?
Ama...
Baba yardım etmek zorundayız. Hem bir tuzaksa hemen vazgeçebiliriz.
Peki Vicky, kurtaralım o zaman. Vikinglerim, tetikte olun.
Hey hey! Oh, hayır, durun, el sallamayı kesin. Bizler korsanız. Vikingler tarafından kurtarılamayız. Bu büyük utanç olur.
<laughs> Kaptan, bu fikrinizi ne kadar beğendim bilemezsiniz.
Ne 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 fikrimi mi? Elbette beğeneceksin. Peki neymiş fikrim? Ha? Ha? Ha, çok haklısın Pax. Gerçekten de harika bir fikrim varmış. Oo, Halvar, bu sen misin? Senin deniz kanunlarına ne kadar saygılı olduğunu iyi bilirim dostum. Bizi kurtaracağını biliyordum. Hatta adamlarıma da bunu anlatıyordum, değil mi?
<laughs> Bu yaptığın çok doğal Sven. Sonuçta biz hepimiz birer denizciyiz. Müşkül durumdakilere yardım etmeliyiz.
Haklısın. Çok haklısın, etmeliyiz.
Vikinglerim, bu adamların gerçekten yardıma ihtiyacı var. Hadi bir el atalım şu işe.
<laughs>
Oo, bunun bedelini ödeyeceksiniz. Şaşkın korsan sürüsü.
Ya öyle mi? Beni tehdit mi ediyorsun? Düşün peşlerine.
Oh, bu iyi olmadı. Vikinglerim, kürek başına çabuk.
E peki ama batık hazine ne olacak kaptan?
Geri döndüğümüzde hazine hala burada olacak. Önce biraz eğlenelim, olmaz mı?
Kaptan, hazır başlamışken onları şu adaya hapsedebiliriz. Bir daha bizi asla rahatsız edemezler böylece. <laughs>
<laughs> Pekala Pax. Şu adayı görüyor musun? O baş belası Vikingler için harika bir hapishane olur diye düşünüyorum.
Daha hızlı, daha hızlı.
Daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı, daha hızlı.
Acele edin, kaçalım.
Koşun koşun koşun.
Teknik açıdan artık o Vikingler bu adada güvende sayılır. Böylece deniz kanunlarına da uymuş olduk. Hadi şimdi batağa gidelim ve hazinemi çıkaralım. <laughs>
Seni kötü korsan! Planı bizi bu adaya hapsetmekmiş demek. Ha. Korsanları adaya geri getiremezsek gemimizi asla geri alamaz ve bir daha sonsuza kadar kasabaya dönemeyiz.
Ah gemimiz olamaz, gemimiz, gemimiz.
Hmm. Sanırım Sven'i adaya geri getirmenin bir yolunu biliyorum baba. Ama yardımınıza ihtiyacım var.
Hı?
Tamam.
Sakın korkma benim sevgili hazinem. Yakında tekrar benim olacaksın. O da ne? Şurada parıldayan şey nedir? Altın gibi pırıl pırıl parlıyor. Bir hazine bulmuşlar. <laughs> Rotayı değiştirin, adaya dönüyoruz.
Biraz dinlenseydik.
Adaya dönüyoruz dedim, acele edin.
Aferin sana oğlum. Gemimizi geri alacağız.
Hadi onlar adaya gelmeden sandığı saklamamız gerek.
O, o, acele edin, altınları ormana saklamaya çalışıyorlar.
Şimdi Tura ve Snor sandığı bir yere saklasın. Daha sonra gemide buluşuruz çocuklar.
Korsanların takip edebileceği kadar iz bırakmayı unutmayın sakın.
<laughs> Tamam, merak etme.
Şimdi biz de gidip bizim olanı geri alalım.
Bu taraftan çok dikkatli olun çocuklar.
Bir hazine çok mu lazımdı? Kendi gemimizdeki altınlar bize yeterdi zaten.
Evet, hem bir sandık Viking altını bize ne kazandıracaktır ki? <laughs>
İşte geldik reis.
Bizim hazineyi bulacakları kesin ama önce adanın diğer tarafına gitmeleri gerekecek tabii.
Vikinglerim, harekete geçme zamanı.
Şaşkın Vikingler. Burada onu bulamayacağımı sandılar yani. <laughs> Hı? Yo. Alvar seni hain! Hayır! Hayır, hazineme dokunmaya kalkma sakın, o benim!
Hiç merak etme Sven. Senin hazinene gayet iyi bakacağım dostum. <laughs> Söylediğin için sağ ol.
Bunun bedelini ödeyeceksin. Hemen şu kayığı getirin bana.
Aa, burası çok derin. Altınları kanca ve halatla çekmemiz imkansız. Hı?
Korsanlar kayığa bindiler.
Baba, hemen gitmemiz gerek. Korsanlar buraya kadar kürek çekerlerse bize tekrar saldırırlar.
Peki, gemileri altınla doluymuş, bunu duydun. Onu almadan kasabaya geri dönemem ki. Bunu hakaret kabul ederim.
Hmm. Hmm. Aha! <laughs> O altınları da alacağız baba. Ama acele etmemiz gerek.
Ah! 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 Hücum! Hayır, sakın ola hazineme dokunayım demeyin.
Hey yaşasın. Bunun işe yarayacağından emin misin peki?
Yakında öğreneceğiz baba. Aa, o.
Aha, aha.
O benim gemim. Tam yol ileri. Benim gemim o.
Şuna bakın. Denizden çıkartmışlar.
Hadi, hadi, hadi. Hadi.
Baba, gemiyi aşırı doldurup batırmak istemeyiz bence.
Son bir tane daha Vicky.
Hücum!
Gitme zamanı.
Saldırın şunlara. Hücum! Vikinglerin kaçmasına izin veremeyiz.
Hazine için teşekkür ederiz Sven. <laughs>
Daha hızlı asılın küreklere. Bu ses de nereden geliyor böyle? Vikingler, bunun hesabını vereceksiniz. Hop.
Vicky, sayende bir kez daha başardık ve bir hazinemiz oldu. Vicky için hep birlikte çok yaşa!